Ay örümcek sokması. Ben de ona affedersin de yani örümcek niye bana sokuyor da e, ben ölüyorum. Çok kötü bir durum ya. Örümcek geliyor tık yapıyor. Millet örümcek adama dönüşür. Ben niye <laughs> oluyorum? Çok kötü. Neyse. beş, dört, dört diyeyim hadi. Neyse. Aa, köpek balığı saldırısı. Kız zaten Türkiye'de nerede köpek balığı var gelecek bir de beni ısıracak, kıtlayacak beni. Ay şansını senin. beş diyeyim çok. Ay yıldırım elektrik, ay elektrik diyorum, yıldırım çarpması. Şak. Yıldırım bana çakar ben yıl... Hiç hoş bir durum değil. Yani Yıldırım Bey neden yapıyorsunuz böyle şey? İki. Ay uçak kazası çok korkarım ben bundan. Ay düşünsene ya. Ne bu? Öküzler üstünden mi geçecek? Ay çok kötü. Niye üstümden geçiyor? Ha doğal ölüm en güzeli mis. Yaşlanayım bile <laughs> yapayım.